Şu an Denizli için alerji mevsimi başladı. Aslında yaklaşık bir ay önce başlamıştı ama son 3 haftadır havaların soğuk gitmesinden dolayı alerji semptomları baskılandığı için alerjik hastalar bunu çok net ifade edemedi ya da hissetmedi. Ama hafta başı pazartesinden itibaren, hatta geçen hafta cumadan itibaren tekrar hava sıcaklıkları mevsim normallerine dönmeye başlayınca alerji mevsiminde olması gereken alerjik şikayetler tekrar görülmeye başladı. Birbiriyle karışacak olan 4 tane hastalık var. Birincisi Covid'i en başa alalım, koronavirüsü. İkincisi alerjik rinit, şu an mevsiminde görülen. Yine gece ile gündüz arasındaki ısı farkının fazla olmasından dolayı grip ve nezle semptomları da görülebiliyor şu an. Antiparantez şunu da söyleyeyim. Biz çok sayıda grip vakası görürken bu sene koronadan dolayı maske takmamızdan dolayı neredeyse hiç vaka görmedik diyebilirim. Dolayısıyla maskenin ne kadar işe yaradığını da bir kanıtını biz kendimiz test etmiş olduk.
Bahar aylarının gelmesiyle birlikte semptomları birbirine benzeyen ve COVID-19 hastalığı ile karıştırılan alerjik rinit, soğuk algınlığı ve nezlenin gösterdiği farklılıkları KBB uzmanı Doktor Tuna Kenar şu sözlerle açıkladı.
Burun tıkanıklığı, hapşırık, kaşıntı gibi şikayetler alerjik rinitte daha fazla gözükürken koronavirüste bu semptomlar bir miktar daha az olabiliyor. Yine grip ve nezlede de olabilirken nezlede daha ziyade bu tür semptomlar burun tıkanıklığı, hapşırık, kaşıntı, geniz akıntısı semptomları burun bölgesinde lokalizeyken gripte bu şikayetlerin üstüne tüm vücutta yaygın halsizlik, kırgınlık ve ateş ekleniyor. Nezle ile gripin farkı o. Yani kısaca nezle daha çok burun, boğaz, geniz bölgesinde lokalize. Gripte de bunun üstüne tüm vücut halsizlik, yorgunluk ve ateş ekleniyor. Böyle olunca tabii olay biraz daha neye yaklaşıyor? Koronavirüse yaklaşıyor. Koronavirüste semptomlar çok farklı olmakla birlikte lokal üst solunum enfeksiyonu, nezle, grip gibi semptomların üstüne yaygın halsizlik ve ateş ve çok şiddetli boğulur tarzda öksürük oluyor.
Bilinen hijyen kurallarının tam kapanma sürecinde de devam etmesi gerektiğini belirten yardımcı doçent Doktor Tuna Kenar, sosyal izolasyon sonrasında normal hayatımıza dönmemizin kolay olmasını ümit ediyorum dedi.
Ülkemize bakacak olursak, ülkemizde bugün itibariyle 4 milyon 710 bin vaka var. Bunların da 4 milyon 767'si iyileşti. Yani aktif 500 bin vaka var. Ne demek bu? 500 bin kişi şu an ortalıkta geziyor tabiri caizse. Bunların işte ağır vakalar her gün çıkıyor 3800 civarında. Onlar işte hastanede yoğun bakımda. Diğer bir 5-10 bini de serviste yatsa geriye nereden baksanız 470 bin, 480 bine yakın vaka var ve bunlar aktif şu an aramızda geziyor. Şimdi bunu niye söyledim?
Bu kapanmanın önemi çok kritik. Ortalıkta gezen, yani semptomatik ya da asemptomatik o 470-80, 480 bine yakın kişinin enfeksiyonu daha fazla yaymaması. İstediğimiz kadar maske, mesafe, temizlik kurallarına uyalım. Bir şekilde bu etkileşim kişiler arası, iller arası, uluslararası etkileşim olduğu sürece bu gördüğünüz gibi bir türlü bitemiyor. Dolayısıyla bu 17 günlük kapanma sürecini hazır idari tedbirler de alınmışken ben vatandaşlarımıza şunu önereceğim. Dikkatle ve tedbirle buna titizlikle uymalarını rica ediyorum.